Sunduğu 3 Nokta programı devam ediyor.
3 noktada kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. DKY İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Dumankaya ile sohbetimiz devam ediyor. Zafer, senin bir sorun vardı.
Şeyi merak ediyorum. Dumankaya ailesi eskiden beri bildiğimiz kadarıyla eğitime çok önem veriyor. Siz de şu anda Süleyman Şah Üniversitesi, bir vakıf üniversitesinin mütevelli heyet başkanlığını yapıyorsunuz. Kısaca onu değerlendirelim. Eğitime neden bu kadar önem veriyorsunuz ve 2014 beklentileriyle de kapatalım sektör anlamda.
Tabii toplum hep bu söylenir ama ben tekrarlamış gibi olacağım.
Evet.
Tabii toplum bize kazandırdıkları var. Kazandırdıklarıyla beraber biz bunu eğitim sektöründe, eğitim alanında da tekrar topluma geri verme adına böyle bir girişim içerisinde olduk ve vakfımızla birlikte hem arkadaşlarımızla beraber bu alanda aktif olarak faaliyeti göstermeye devam ediyoruz. İnşallah Süleyman Şah Üniversitesi de sosyal bilimler alanında kendi alanında önemli bir üniversite olacak. Şu anda o yolda ilerliyor. Çok değerli bir eğitim kadromuz var. Öğrencilerimiz var. Yeni kampüsümüzde geçen aylar içerisinde aktif hale geçti. Eğitim alanında bu faaliyetlere devam edeceğiz. Bu ciddi anlamda kendi alanı içerisinde hedefi olan bir üniversite.
Hı hı.
Bu çerçevede devam ediyor olacağız inşallah.
Evet, 2014'ten sektörel anlamda beklentilerinizle bitirmiş olalım.
2014 tabii bizim şöyle bakmamız lazım. Geçen sene itibariyle TÜİK verilerine göre 1.145.000 yanlış hatırlamıyorsam adet konut el değiştirmiş. Bu ipotekli, kredili, ikinci elde dahil olmak üzere.
Hı hı.
Bu bir rekor. Yani ciddi anlamda bir artış var. Sektörün bu anlamda bugünkü faizle bir miktar oynama ile beraber ama yeni yasaların getirdiği, aslında oraya hiç giremedik ama yeni yasaların getirdiği işte mütekabiliyet yasası ile beraber yabancı satışın arttığı bir dönemdeyiz. Ocak, Şubat aylarında biraz daha bu görülmeye başladı. Orada çünkü değişiklik olmuyor. Onun etkisiyle yine 900 bin, 1 milyon seviyelerinde bir total yine ikinci el dahil satışların olabileceği gibi bir beklenti içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu şunu gerektiriyor. Yani bu şu demek değil. Projesini her zaman doğru yapan, doğru projelendiren, lokasyonuna göre iyi analiz edip projesini yapan ve fiyatlamasını doğru yapan firmalar satışlarını yapar. Bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak diye düşünüyorum.
Öyle olacak.
Ben her zaman pozitif pencereden bakmaya çalışırım hayata. Bu anlamda burada da bu gözle bakıyorum ve iyi olacağını düşünüyorum inşallah.
Evet Ali Bey, tabii sohbet gerçekten doyumsuz bir sohbetiniz var.
Ben anlamadım nasıl geçti zaten.
Ben de yani sürenin nasıl geçtiğini anlamadım ama sonunda, programın sonunda bir hatıra defterimiz var. Bakalım gelecek yılla ilgili, 2015 ile ilgili Ali Dumankaya'nın beklentileri neler? Bizimle defterimizde bakalım neleri paylaşacaksınız. Ben şöyle takdim edeyim. Buyurun.
Sevgili Turhan ve Zafer Beyler, sizlerle çok keyifle gerçekleştirdiğimiz 3 Nokta programının yeni kanalınızda başarılı olmasını diliyorum. 2014 ve 2015 yılının ülkemiz için hayırlı ve bereketli bir yıllar olacağı temennisindeyim. Gayrimenkul sektörü ekonomimizin lokomotif sektörü olup yeni yapılan düzenlemelerin sektör adına her şeyin yerli yerine oturacağı bir döneme kapı açtığını düşünüyorum. Her şey gönlümüzce olsun. Selam ve sevgilerimle.
Ali Bey, bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni programınız.
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.
Efendim 3 noktada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine önemli bir isimle karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşçakalın.
Turkcell İşte Teknoloji Hamlesi 3 Nokta programını sundu.